Sen arkasından bakıyorsun abi, sen zorluyorsun tepeyi. Faruk şuradan abi, şuradan gelene en azından iki tanesini sakat gönder yukarı. Hepsi yukarıdan geliyor. Çık şuraya hemen, şurada pozisyon al. Beyler hemen taretleri koyun abi. Faruk yerini değiştir, pozisyon al abi.
Yukarı çıksam
Çık çık, fark etmez.
bu tarafta var.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Solumuzdan gelecekler. Yukarıda çıkarsa. I S yedi.
Abi çıkar.
B Z çıkıyor, B Z çıkıyor. Tepeye B Z çıkıyor.
Abi bak B Z çıkıyor, B Z çıkıyor. Boş göndermeyin beyler. Biraz yükselin abi, biraz cesaretli oynayın.
Topçuyu buraya kullandılar.
C S sen aşağı doğru düş. Rahim sen zorla tepeyi abi. Hayda la, bizim topçu şeyden çevirdik ya, topçu yok ha, iyi mi? Ne güzel. Müfreze değişikliği yaptık ya. Abi ince ince eritiyoruz, acele etmeyin. İnce ince.
To musiał poczuć. Tym go nie pokonamy.
Bak yukarıdaki B Z bitsin Rahim, orası sende abi. Aşağı dönme, aşağı dönme, aşağı dönme. I S yedi dönme. İsmail yukarı abi. Aşağıyla ilgilenme, yukarı.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Öyle bitsin. Var mı görüş?
Faruk sen tekrar dönebiliyorsan abi dön bu tarafa.
Sola aşağıya mı?
S T R V. Abi sen neyse sen yerinde kal, sen lazımsın. Hori sen dön abi bu tarafa. Şuraya hemen gizli bir yere. Şurayı gör abi.
İsmail geri gel. Öldürtme kendini. Geri gel. Faruk geçebiliyorsan şöyle açılmayacağın yerden gel abi şuraya çalıya. Şurayı darla abi. Arkadaşlar boş atış yemeyin. Acele etmeyin abi. Aynen. Last Emperor abi sen şurada açı ver, orada bekle abi. Tam duvarın dibinde. Çıkana vurursun. Vur kaç yap abi sürekli. Faruk açılıyor mu?
Şu an için açılmadım ama. Mouse kapandı gözüküyor.
Fırat.
Faruk şuraya doğru yanaşabilir miyim ben?
Ebulis, Ebulis sen gel abi. Ebulis sen gel. Faruk sen yanaş çalı şey abi şuraya. Abi bak Fırat sen ben şuraya basıyoruz abi. Önce mouse sonra ben Jag'ı arkalıyorum. Jag'ı çekeceğiz abi. Faruk sen de ince ince yaklaş abi. Ee, Ebulis sen önden gir abi. Gir sen. Sen büyük ihtimal sektirirsin.
Oo.
Fırat ben sektirdim la.
Sıcak attı boş. Sıcak attı.
Benim de hit, hit geliyor abi.
Gir abi. Oo yukarıdan yiyor.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ya fark yaptı ya.
Tamam aldım. Çok güzel.
Güzel. Geri düş, geri düş tekrar. Geri düş, yukarıdan yeme. Şu grup geri düş. Geri düş, eski yerinizi alın abi.
Faruk şuralara blind dene acısı.
Ee, şu C S'yi şuraya kaçırabilir miyiz?
Güzel bak eriyorlar beyler. Abi hafif yavaş yavaş baskı yapın abi. İnce ince. Şu grup şuradan yanaşsın. Canı çok olanlar önden abi.
Tym go nie pokonamy.
Geride bir yerde ya. Burada. Burada, burada, burada.
Dur abi.
Leo- Leopar burada.
Ne var abi orada? Leopar mı var?
Sol sağ sol sağ.
Leopar aynı.
Leopard var.
Beyler gözünüz Leopard'da olsun, açmaya gidiyorum abi.
Bunu da yedi. Bunu da yedi. Kim attı onu?
Gözünüz Leopard'da olsun, açmaya gidiyorum abi.
Adam şu.
Açıldı.
Beyler açıldı beyler.
Yok yememiş. Ortayı tut, Leopar'ı görün abi.
Vurun abi, bitsin o. Güzel yiyor. Devam abi.
Direkt.
Tamam bitti.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Abi önümü kapatıyor.
Az canlılardan başlayın beyler yavaş yavaş abi.
Çok güzel.
Abi bak üç yüz canlı, üç yüz canlı önünüzde hemen. Baskı yap oraya.
Hayır, burayı salsan bana.
To musiał poczuć.
Evet biraz beyler biraz daha hareketli oynuyoruz abi. Biraz daha baskılı. Bitti adamlar bak.
Pocisk zrykoszetował.
Dal oraya dal, tamam dal abi oraya, dal oraya.
Attı abi, attı.
Gir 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 gir. Toplu girin beyler.
Jednego mniej.
Kimse kalmadı, basın alın abi.
Zamanı çok güzel kullandım.
Ölecek öldürecek.
Hemen hemen tepeye çıkmanız lazım beyler.
Abi kepe biri gelsin, ne olur ne olmaz. Hızlı tanklardan biri gelsin abi kepe.
Faruk oradan aşağı atla lan.
Beyler kepe bir adam lazım acil abi.
İki kişi geliyor abi.
Bir de topçusuz ilhamsız oynadık ha.
Aynen.
Basmadığımdan da değil, şey müfreze değiştik ya. Kabul etmemiş.
Şimdi bir daha etmese oyun boyu böyle mi devam edeceğiz?
Oynarız be ne bak.
Kabul eder ya.
Abi bir altı tane yedi tane C S iki yüz altmış iki yüz yetmiş yedi I S yedilerde turbosu olmayan turbo taksın bir zahmet.
altmış değilsin mi kalayım mı?
Ee, abi bir tık daha hızlı bir tank alırsan daha memnun olurum. Baskılı oynatacağım.
I S yedi'nin yerine V Z mi alayım mı? Yoksa I S yedi mi?
I S yedi abi. Ama turbo tak eğer yoksa turbon. Beyler C S'yi bir altı yedi yapalım abi. Olanlar alsın. Faruk sen S D R V'ye geç. Şimdi C S bir, iki, üç, dört. dört mü çıkarabiliyoruz abi?
Alayım mı abi?
E, varsa iyi olur. I S yedilerin içinde dokuz yüz yedisi olan varsa alabilir. Veya T yüz on E beşlerin içinde. dokuz yüz yedi yoksa turbolu bir tane yüz kırk olabilir. Yani bir medi altılayalım abi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha lazım.
Alayım mı abi?
Ha sen dokuz yüz yedi al. Yo şey power almış tamam. Power şey tak ama ona. Eğer turbo yoksa turbo tak.
Üstad topçuyu al bence. Almadan herhalde yine.
Ee, topçuyu aldık aslında da abi niye işleme geçmiyor onu bilmiyorum.
Değiştir şeyleri.
Dur abi değiştirelim.
Baga
Küçük şeyler koy, bir şey olmaz ya. Hiç kullanmamaktansa.
şimdi aldım.
Tamamız herhalde.
Tale- talep de koy abi, talep de koy.
Onu koyamıyorum şey e, müfrezeden önce istiyor onu.
Hadi be.
Ya Fırat ihtiyacımız var. Biz topçusuz mopçusuz yeniyoruz geleni geçeni yani.
Yani ihtiyacımız yok da abi, küp gelsin diye talep.
Adamlar da hızlı abi.
C S'lerle yukarı çıkabilirim ben iki yüz altmışa.
Tamam abi. Ee, sen de gel Ali abi bizden. Beyler. Abi B Z hemen yapıştırıyor. Şuradaki kayanın dibine geçiyor abi. Şuradan geçeni bir tane sakat göndersin bize. Bütün C S'ler artı yüz kırk vardı galiba. Tepedeyiz. Hatta iki tane iki yüz altmış da bizden gelsin. Öbür takım şuralara dizilin abi. Geçenleri tarıyorsunuz. Sonra pozisyon alın.
Żyć wiecznie.
Abi hiç arkamızdan iki yüz altmışlar yardırsın gelsin abi. Hiç şey yapmasın, durmasın. Yapıştır abi. En öndekine.
Mam go na celowniku!
Bak iki yüz canlı var, bitir güzel.
Przeciwnik oberwał.
Yetiş yetiş, ağırlar zorlayın abi. Arada bir tane var, vurun, dokuz yedi var arada.
Tepeye çıkan yetmiş yedi.
Ağırlar zorlayın abi, zorlayın ağırlar beyler.
Kaan canını koru Kaan.
Güzel eriyorlar bak, ağırlar zorlayın.
Tekte iki yüz yetmiş yedi var.
Ben gidiyorum oraya.
C S var.
To musiał poczuć.
Güzel güzel güzel, yiyorlar topçuyu. Ağırlar zorlayın abi.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
yüz yetmiş canlı var, power bitir onu. Güzel.
Jednego mniej. To musiał poczuć.
Ebul sen dikkat et abi. Sen dikkat et. Oğuz sen dikkat et.
Tektekiler, tektekiler çıkmayın abi. Tektekiler çıkmayın.
Tektekiler beklesin abi.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Hatta durun abi, ben zorlayayım oradan. Benim canım full.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Altan abi biraz öne gel artık. Bak canım full abi. Yanaş biraz. Erit, erimeyelim beyler. Dikkatli abi biraz.
Tam da işte biz.
Eski şuraya kadar gelebilirsin bak. Atışın kalmadı.
S T R ve sen şöyle arkalara bir yere de gelebilirsin abi.
Geliyorum abi, ben zaten geliyorum abi. Zaten hareket geçti. Geliyorum abi, geliyorum.
Shift'ini oradan rahatsız etmesin abi.
Geçiyorum.
Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok beyler.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
S T R tam şu adamı gör bak. Tam şu adamı.
Aynen o shift'in, shift'ini oradan halledersen bizim iş tamam abi. Beyler erimeyin abi bak, canı az olan dikkatli oynasın.
Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Güzel Faruk, harikasın abi.
Süper. Faruk şimdi ne yap biliyor musun? Ta arkaya da kadar koş.
Faruk ilerle şuralara kadar, şurada pozisyon bul abi kendine. Ebulis oradan bak iki yüz yetmiş dokuzu görürsün abi. Güzel.
Zorlamayın. Bekleyin. Bekleyin. S T R V gelecek beyler. Beyler zorlamayın.
Faruk biraz daha uzağa abi, açılmayacağım bir yere geç.
Kayanın solundan. Kayanın solundan.
Acele etmeyin, erimeyin bak. Altan abi geri gel, canın az kalmış.
Kepede girebilir Ester ve arkadaşlar bak mecburen gelecekler kepi düşürmek için yukarıdaki tanklar durur.
Push yapacaklar.
Öne doğru basıyorlar. Öne doğru basıyorlar. S T R V'yi ayıktılar.
yetmiş dokuz abi. One shot.
Beyler bir anda yetmiş dokuza Beyler bir anda yetmiş dokuza girin abi. İki tane yetmiş dokuz var bak. Arkalayın, arkalayın. Etrafına dolanın abi. Dolan abi etrafına.
Ya önden delmeye uğraşmayın abi, yanına geçsenize, niye uğraşıyorsunuz kurban olayım.
Arkadaki I S T'leri. Dolan abi etrafına. Dolan, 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 dolan.
Biz buradan atış desteği veriyoruz zaten. Tekte bak al onu.
Blok, blok yapmayın.
Ya vur şuna ha.
Blok yapmayın.
Tamam a, bassın abi herkes. Basın alın abi. Basın girin.
Eskonga, Eskonga beyler.
Girin. Az canlılardan başlayın abi.
Pardon.
Palette vurun abi. Güzel. Güzel, elinize sağlık abi. Yukarıyı çok temiz erittik ya. Helal olsun valla.
Abi ben göte geldim vallahi.
<laughs> Arada olur öyle. <laughs>
<laughs>
Biz sana dedik. Üç farklı turbo takıyorsun tanka. Ya ecele gidiyorsun ya gittiğin yerde bizi bekliyorsun abi.
Abi şimdi bir beş e, tane I S yedi çekin abi. E, bir tane mouse, bir tane Teyzon E beş, gerisi altmış T P olsun mümkünse. altmış, altmışları bir göreyim önce abi. altmış alın bir yedi tane falan olsun abi.
elli B istiyorsun mu abi?
Yok.
altmış mı alayım, mouse mu?
Ben ne alayım?
Ee, Altan abi sen mouse al abi sen.
Benden özel bir isteğin var mı abi?
Yok sen I S yedi al Fırat. I S yedi kaç oldu? bir, iki, üç, dört. Tamam, B Z yetmiş beş kalsın.
Abi I S yedi'm dizili değil.
altmış al abi o zaman, ben geçeyim I S yediye, sıkıntı yok.
Tamam altmış T P dönüyorum.
Arkadaşlar yalnız I S yedilerde e, şey olsun abi. Mümkünse turbo olsun abi herkeste. Şimdi bir
Ben abi
Faruk e, E üç al abi sen.
E üç.
E üç aynen. Yalnız bir palet tırnağı pa
E beş alan olmadı. Alayım mı?
ne?
E beş alan.
Ee, Gökhan sen misin konuşan abi? Ha altmışta altmışta kal abim.
Evet abi istemiştim bir tane.
altmış lazım bana. iki, dört, beş, altı, yedi. Tamam, altmışımız tamam. Faruk E üç al. E üç.
Tamam. Ne aldım ben? Yanlış. Ana E, E beşi tıklamışım. Pardon.
Ee, turbo var değil mi? Vardır gerçi.
Var var.
Tamam.
Turbolu yapacağım sana.
Beyler şimdi söyleyeyim abi. Ee, abi altmış T P'ler buradan ilerleyecek. Bu bölgeden. Mouse böyle içeri doğru girecek abi. Rakibin konumuna göre. Eğer rakip e, buradan baskı falan uygulamaya kalkarsa mouse kendini buralarda sağlama alsın. Buralarda müsait bir yerde. Beklesin. Ee, e, biz I S yediler tepeye gidiyoruz abi. Tepeyi zapt edeceğiz. Bizim şu altmış T P grubu geldiği zaman, yaklaştığı zaman eğer şura tıkalıysa bakacaksınız. Bura tıkalıysa içeri dönün abi böyle. Veya şu e, alanın içinden içeri girin. Şuradan zorlayacağız. Biz de buradan baskı yapacağız arkadan abi. Ona göre ayarlayalım.
altmış T P grubunu istersen Fırat orada yönetsin.
Tamam olur. Tamam Fırat oradan şeyleri, tek hedefleri falan yaptırsın. Sıkıntı yok. Full yatacaklar ya.
Oğuz sende de altmış T P var. Sen niye yönetmen?
La Fırat'a altmış T P mi aldırttınız?
Şimdi altmışımız kaç tane? yedi tane abi. Fırat altmış grubu buradan gidiyorsunuz abi. Baktınız burada dolu ya, E üç dizmiş ya buralara. Buralarda bir bekleyin, kendinizi sağlama alın. Veya şuradan içeri girin. Biz şuradan zorlayacağız abi. Şuradan gerekirse direkt basacağız. Mouse buradan zorluyor. E üç de hatta şuradan falan gelsin. Veya şuradan atış desteği versin şeylere. I S'ler tepedeyiz abi. B Z sen de altmışlarla git abi. Rahim sen de altmışlarla git abi.
Böyle şuralara bir dizilin ilk önce.
Sen hızlısın, yetişirsin onlara. Beyler adamlar kalın, aman gold mermi yükleyin.
Ben içeri girip devam edeyim mi şimdi?
Abi sen şuraya kadar kendini devam et. At buralara kendini. Duvarın kenarında bekle. Ben sana söylediğim zaman geleceksin abi.
Ufak ufak yanaşın abi.
Buraya V K koyunca iki kere attım ama bir şey yok.
Sektirmişindir ya.
Beyler atışlarımız garanti olsun. İlk önce yüz on E üçleri çekeceğiz.
Spot yeme, spot yeme, gel bu tarafa abi. I S'ler spot yemesin. Biz birden basacağız beyler.
Bir tane tıklattım.
Bekle, bekle spot hemen. Yap atışını.
Şimdi Faruk sen de yanaş yavaş yavaş.
Garanti.
altmışlar. Bura eğer çok tıkalıysa abi orayı ben göremiyorum şu an.
Oraya çok tıkalı yani.
Tamam.
Zorlama, zorlama, bekle. Bekle, zorlama.
Abi bak buradan zorlamayın. Buradan zorlamayın. Şöyle içeri dönün gerekirse abi. Şurada sadece bir iki tank dursun. E üç sen de gel böyle içeri tarafa. Abi biz buradan basıp burayı alıyoruz I S'ler.
Power zorlama.
Kampi Panzer gir abi. Girin abi.
P K'nın bir anda hedefler sana dönebilir, dikkat et.
Vurun abi. Hatta Kranvagn'a direkt rem atabilirsiniz.
Power atla, Power atla öne, atla öne, atla öne, Oğuz atla öne, atla öne.
Ölüm yolunda.
Önce Kranvagn beyler.
iki yüz yetmiş dokuz tek dalalım yoksa?
Ben al geliyorum buna.
Bir anda çekiyoruz abi şu yüz on E üçü. Power, adamı engelleme.
Ali abi ben arkalıyorum. Sen oradan git.
Gir gir gir.
Aa, adam kaçtı.
Girin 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 girin.
Tamam.
Abi bak geri çekilme. Vur geç abi, vur geç.
Mouse gir abi. Bak ben atış yaparım.
E üçlerin kafa dönmez abi.
Arkası dönük E üçler var ya, arkası dönük E üç. Ona vurun abi. Şuna vurun abi.
Aynen E üçü tut.
Bitsin o.
Şurada E üçü bitiriyoruz hemen. Lan bu taraftalarmış.
Ali abi gel, Ali abi gel.
Tamam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hemen sola gir. Hemen sola gir. İki tane tankı çekin abi.
Onu çekin.
Sola gir. Gir sola.
iki yüz yetmiş dokuz.
Power gir, bekleme.
Vur iki yüz yetmiş dokuza.
İsmail kafa verme de vuralım abi.
Tek tek E üçü çek.
Yappanzer.
La İsmail la.
Ben giriyorum beyler. Arkadan gidiyorum.
Beyler girin abi, bak erittik bitti adamlar zaten. Girin abi. Ağır, şu kafası dönmeyen tankların arkasına geçiverin abi.
B K geldi.
Hasan abi at çekil abi. Hah, ben de atayım.
Vurun bitirin. Gir abi, gir abi, gir abi.
Şimdi it abi onu. Ha.
Eyvallah.
Attı ikisi de.
Gir abi. Tamam, kepten de alsanız olur. Fark etmez abi. Hızlı bitsin. Sıkıntı yok. Yapıştırın.
Şimdi kaleye geldik. Kaleyle savaşacağız.
Çok iyisiniz beyler. Elinize sağlık abi.
Faruk beğenmediğin altmış T P ile dört tane kill aldım ha.
Ben mi beğenmiyorum? Geçen aldığım